Şş, çalışmaya çalışıyorum. Tam bir ineksin ya. Biraz dikkatini verseydin sen de sınavı geçerdin. Şeker yemek çok daha keyifli. Ha? Neler oluyor? Şeker mi? Sınıfımda mı? Aa, bu ne? Aa, solucanmış. Aa! Şimdi ne oldu? <laughs> Kandırdım. Aa, hadi ama. Do, re, mi, la. Oo! Tamam, hazırım. Ah, evet, tabii ki. Bana çok makyaj gerekmiyor. Doğal güzelliğe sahibim. Ha, görebiliyorum. Biraz ruja ne dersin? Dur, telefonum çalıyor. Cidden mi? Alo? Ah, şaka mı yapıyorsun? Ne yaptı? Ah, hemen geliyorum. Gösteri zamanı. Gitmemiz lazım. Aha, evet, tamam. Dur, bu şekilde sahneye çıkamam. Ah, ne yapacağım şimdi? Ah, hey, makyöz hanım geri gel. Ah, felaket bir durum. Hadi bakalım. Ne kadar zor olabilir ki? İyi gidiyoruz. Ah, kimi kandırıyorum? Palyaço gibi görünüyorum. Tamam, farklı bir şekilde deneyelim. Umarım işe yarar. Şu yoga dersleri de hakkını veriyor. Evet, evet biliyorum, kızı alıp geliyorum. Aa, hiç göründüğü gibi değil. Bu ne ya? Biraz işimiz var gibi. Makyajımı yapmaya çalışıyordum. Amanın, dur bakalım. Yapabileceğimiz bir şey olmalı. Harika, ceketimin ipi sökülmüş. Ha, bir dakika, belki bunu kullanabiliriz. Denemeye değer. Ne yapıyorsun? İpimize biraz ruj sürerek başlayalım. İpi tamamen kaplamalıyız. Dudağımıza dış hatları çizelim. Alt dudaktan başlayalım. Sonra dudaklarını dolduracağız. İşte bu. Bitti. Ah, müthiş görünüyor. Ah, posterimdeki gibi oldu. Mükemmel. Ne demek gösteri başladı? Mindy benimle. Hadi gel, çabuk çabuk çabuk. Hadi bakalım. Ne gündü ama. Ah, burası oturmak için çok güzel duruyor. Vay, cidden güzelmiş. Doğayla iç içe olmaya bayılıyorum. Ya minicik sincapçık. Selam ufaklık. Ah, senin resmini yapabilirim. Kıpırdama.
Ah amanın, ucuz atlattık. Pardon, hemen geliyorum. Banka yaslayabilirim belki. Ha, dur biraz. Yok, olmuyor işte. Rahat edemiyorum. Neden bu kadar zor ki? Ah, çok sinir bozucu. Ah. Hmm, pizza da çok lezzetmiş. Ha? Ne bakıyorsun? Selam, kutuyu alabilir miyim? Parasını veririm. Aa, tabii. Ama pizzaya dokunma. Harika. Pizza paramız da çıktı. Şanslı günümdeyim. Tam bana lazım olan şeydi. Şununla kapağı açık tutalım. Sonra da kağıdı üstüne koyalım. Şövalye gibi oldu. Artık resmini yapabilirim. Ya. Aa, pizza yiyen kızın resmini yapayım. Çok güzel duruyor. Ama portre işi de çok zor. Pizza gerçekten mükemmel ya. Hey, harika bir modeldin. Ne dedin sen? Beni mi çiziyorsun? Bence ucundan bakabilirim. Sessiz sakin dururum. Ay yok artık, inanamıyorum. Şaheser olmuş, vay. Ah, aklım çıktı. Seni çizdim. Umarım beğenirsin. Bayıldım. <laughs> Satın alabilir miyim? E tabii ki. Teşekkürler. Gerçek bir sanatçısın. Aa, çok naziksin. Aman tanrım. Ah, şunlara bak. Ha? Aa, selam Mindy. Ayakkabıların çok tatlı. Bunları nereden aldığını söylemen lazım. Dur yardım edeyim. Ah, neredeyse unutuyordum. Benim ayakkabılarım nasılmış? Aa, çok güzeller. Ay çok kıskandım. Ya çok incesin. Üstümdekilerle çok uyumlular. Selam kızlar. Bu renk de mükemmel. Ha, ne oldu? Senin ayakkabıların bunlar mı? Ay çok acıklı. Çok utanç verici. Hayatta giymezdim. Evet bence de. Ben seviyorum. Bütün kıyafetlerime uyuyorlar. Ah, neyse. Aa, bu da neydi? Sanırım bir şeye bastım. Aa, kalemmiş. Artık kullanılamazlar ya da aa, siz görürsünüz. Bana birkaç kalem lazım. Bunlarla ayakkabılarımı güzelleştireceğim. Kalemlere tutkal sürelim. Tek tarafına süreceğiz. Sonra da ayakkabının topuğuna yapıştıralım.
Aynısını diğer kalemlerle de yapacağız. Topuğu tamamen kaplamamız lazım. İlerlerken daha büyük kalemlere geçeceğiz. Bu da sonuncusu. Vay, rengarenk. Ayakkabıya da biraz renk katalım. Diğer tekini de unutmayalım. Ayakkabı alışverişine ne gerek var? Giymek için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım. Akşam alışverişe gideceğim, sen de gel. Yok artık. Vay, şu ayakkabılara bak. Ne düşünüyorsunuz kızlar? Güzel duruyor ha? Ağzınızı kapatın, sinek kaçar. Vay. Ah, çok ferahlatıcıydı. Peki, ölçümlerimi alalım bakalım. Selam Jennifer. Hmm, çok acıktım. Televizyon açsam olur mu? Ne yapıyorsun? Diyette olduğumu biliyorsun. Hmm, çok güzel kokuyor. Dur, uzaklaş ya. Peki. Aa, şuna bak. Bu ne koca ayıcıkmış. Hmm, bir fikrim var. Ayıda bir kesik açalım. Sonra atıştırmalıkları dolduralım. Bu sayede gizli kalabilirler. Jennifer de hiç beni görmez. Sonra hepsini yiyebilirim. Şekerleri yok ettiğin için teşekkürler. Ah, tabii ki hiç sorun değil. Mindy, bu ses de ne? Neler oluyor? Sadece ayıcığa sarılıyorum ya. Ah, çok tatlıymış. Oh, ucuz atlattık. Ah. Hmm. Evet arkadaşlar, dikkat dikkat. Bugün sınav alıyoruz. Konuşmak ve kopya çekmek yok, izliyorum. Başlayabilirsiniz. Ah, güzel geçecek. Kalemimi çıkarayım. Aa, olamaz. Kalemliğim açılmıyor. Hadi ama açıl. Aa, bu hiç iyi olmadı. Jennifer yardım eder mi ki? Şşt. Ne? Fazla kalemim var mı? Lütfen. Hayır, kullanıyorum. Ay peki. Mindy? Ne dedim ben? Pardon hocam. Ne yapacağım ben? Gençtim, hayallerim vardı. Sonra koca bir F aldım ve şu halime bak. Ah, para harcamaktan yoruldum yine. Ah, şu fakire bak. Biraz yardım eder misin lütfen? Peki. Hmm, bakalım. Ah, umarım işe yarar. Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti. Çok iyi birisiniz.
Ah, hayır, buna izin veremem. Ne olursa olsun F almayacağım. Bir dakika. Şu ateşi kullanabilirim. Ateşi masaya koyalım. Tutkal tabancamızı çıkaralım. Ateşin içini tutkalla dolduralım. Simli olandan kullanacağım çünkü tatlı duruyor. Şu kısmı dolduralım. Kurumasını bekleyelim. Ateşin ucunu fermuarımıza geçirelim. Evet, açıldı. Ah, çok rahatladım. İşe koyulma vakti. Ne? Bu çok acayip. Onda da tek boynuzlu atlı çanta var. Bakalım hangimiz daha iyiymişiz. Ve işte böyle. Bende bütün bir boya paleti var. Eminim şimdi beni çok kıskanmıştır. Benim farlarım da en az onlar kadar iyi. Ne zaman istersem göz makyajımı da tazeleyebiliyorum. Bende Wolverine pençesi mum boyalar da var ama. Bu mu iyiymiş? Yeni rujuma bak. O kadar yeter mi yani sence? Bende tüp boyalar var. Of! Ona tahammül edemiyorum. Ve tabii fırçalarda. Hmm, hiç de havalı değil çünkü bende de bu var. İşte böyle tam takım makyaj fırçaları. Öf, iyi fırçalarıyla kazandı sanırım. Bir saniye, daha işim bitmedi. Çünkü şu anda aklıma dahice bir fikir geldi. Bir yaprak keçe alıyorum, bir de cetvel ve tebeşire ihtiyacım var. Birer santimlik çizgiler çiziyorum. Yanına bir sıra daha yapıyorum ve öbür tarafa da iki sıra daha. Oralara kesikler atıyorum. Artık kalem ve fırçalarım için hazır. Onları açtığım kesiklerden geçiriyorum. Şimdi bunu rulo yapabilirim. Pekala, rulo olunca üzerine biraz sıcak silikon sürüyorum. Şimdi de elastik bir banta sahip bu küçük fiyongu tutturuyorum. Ve işte bitti. Mükemmel oldu. <laughs> Belki şuna bir bakmak istersin. Nasıl yani? Bu ne cüret? Hmm. Ne oluyor bakayım orada? Ah, bir yarışmaymış. Kazananı açıklama zamanı. İşte. Aman tanrım, evet. Hep istediğim şey buydu. Buna inanamıyorum. İçeri gel. Selam, beni mi görmek istediniz? Lütfen oturun. Bir sorunumuz var. Sofya'nın defterine bakın. Tam bir rezalet. Oh, olamaz. Ey, sıkıldım ama. Buna bir son vermelisin. Bir saniye. Telefon çalıyor. Alo? Sofia, hayal kırıklığına uğradım. Hemen döneceğim. Aa, sonunda gitti. Oynamak ister misin? Ne? Bir kalem al da oynayalım. Gerçekten mi?
Ah, aldım. Şey, bu işe yaramaz. Bir bakayım. Burada kullanabileceğimiz bir şey olabilir. Hmm. Deftere bir bant yapıştırıyorum. Buraya bir bant daha. Sonra iki tane de yatay çizgi yapıyorum. Şimdi birkaç ataş lazım. Bu kağıt mandallarını da kullanalım. Tamam, ben başlıyorum. Hadi sıra sende. Aa, bu çok eğlenceli. Mandalı buraya koyuyorum. İyi deneme. İyi engelledin. Bu bayağı zorlaştı. Bu sefer olmaz. İşte ben kazandım. Sakin davran, şüphelenmesin. Neler oluyor? O yaptı. Tatile çıkmak istiyorum. Sessizce gideyim, parmak uçlarımda. Huh, etrafımda kimse var mı? Ah, yok gibi. Oh, Eva ne kadar güzel ve tatlı. Şunu kaldırayım çünkü şimdi cesaretimi toplamalıyım. Ona getirdiğim keke bayılacak. Amanın, işte geliyor. Hemen orada. Buradan gideyim. Şu köşeye saklansam iyi olacak. Tamam, dolabının oraya geldi. Telefonuna bakıyor. Hayır, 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 bu olmaz. Bu Jack. Selam Eva, bunları sana aldım. Bana mı? Aa, çok leziz görünüyorlar. Şu çileği deneyeyim. Çok lezzetli, bir tane ister misin? Hayır, bu haksızlık. Beni nasıl yendi? Pekala, işte bana bir fırsat. Bence bu lalelere bayılacak. Selam Eva. Ha, o da ne? Aa, selam. Bir şey mi lazımdı? Aa, şey ya, pardon, boş ver. <laughs> Aa, peki. Hmm, bu güller ne güzel kokuyor. Eva'ya üzerine yazı yazacak bir şey lazım. İşte bana bir fırsat. İşte Eva, benim defterimi alabilirsin. Hadi benimkini al. Mor rengi sevdiğini biliyorum. Of, kesin yine Jack'inkini seçecek. Bak, hem de üç tane var. Aa, senin defterinde eğlenceli bir şey var. Ne? Hadi ama. Bir avuç pul, boncuk ve eğlenceli süs aldım. Bulabildiğim her renkten aldım. Sonra bu cips kutusunun kapağını çıkardım. Kenarına sıcak silikonla bir hat çektim. Sonra defterin üzerine bastırdım. İşte böyle. Bitti. Eğlenceli, ışıltılı bir defter. Bunu senin yaptığına inanamıyorum. Sana bu laleleri de getirdim.
İşte kılık değiştirme böyle olur. Hedef belirlendi. Ama neden? Elimden geleni yaptım. Aha, bu haksızlık. Hey, şu bitki benimle mi konuşuyor? Buraya bak. Ben mi? Buraya gel. Tamam. Hadi otur. Pardon, bitki bana saldırıyor da. Sorun ne bakayım? Testten kaldım. Hmm, ama sana yardım edebilirim. Şuna bak. Oo, ama ücretsiz değil. Doğru, vay canına. Teşekkürler tuhaf yabancı ama bunu nasıl yaptın? Şey, aslında bunu sana söylememeliyim ama... Her sınavdan geçmek için tek ihtiyacın büyük bir kalem. Bir maket bıçağıyla silgisini üçgen şeklinde kes. Sonra oyarak A şekli ver. Silgiyi kırmızı boyaya batır, sonra da test kağıdına bastır. Gördün mü, bu kadar kolay. Vay canına, bunu unutmayayım. Teşekkürler. Ah arkadaşlarım. Çocuklar şuna bakın. A alabilirsiniz. Çekil önümden. İş büyüyor, otur. İşte, kesinlikle buna değdi. Teşekkürler. Parayı alayım. Hey. Vay canına. Bedava değil. Teşekkürler. Okulu seviyorum. Üf, amma gürültü yapıyor. Oo, rekor kıracağım. Burada çalışmaya çalışıyorum. Yeter ama. Şşş. İğrenç. Sen işine baksana. Öğretmenim. Derste telefonuyla oynuyor. Eva, kuralları biliyorsun. Telefonunu kaldır. İyi peki ya. Dersini almışsındır. Öf, ne gıcık. Hmm, ya kurnazlık yaparsam? Hızlıca bir bakayım. Bir dakika. Bir fikrim var. Yüzümün bir fotokopisi lazım. Ne sinsiyim. Pekala, resmim ve telefonum var. Kağıdı telefona göre ayarlayayım. Tam oldu. Şimdi biraz tutkal lazım. Telefon kılıfımın arkasına tutkalı sürüyorum. Mükemmel. Sıradaki adım resmi telefona yapıştırmak. Harika oldu. Bir deneyeyim bakayım.
Telefonu şurada tutacağım. Biyoloji zor ders. İnanamıyorum. Yine telefonda. Öğretmenim, öğretmenim. Yine aynı şeyi yapıyor. Hmm, öyle mi? Evet, şu an telefona bakıyor. Ben bir şey görmüyorum ama. Dersi bölmeyi kes. Ben mi dersi bölüyorum? Bu haksızlık. İşe yaradı. Ben kazandım. Fotosentez. Sanırım bu konuyu biliyorum. Hey! Yarınki sınava hazırlandın mı? Ah, benim adım Jennifer. Ben her zaman çalışırım. Peki, öyle olsun. Tüm bu sorulara nasıl cevap verebiliyor? Bu kadar çalışmak beni susattı. Hmm. Hey, buraya bakmıyor. İşte başlıyorum. Sadece bir dakikam var. Merhaba sevgili cevaplar. O kadar güzelsiniz ki. Bunların hepsini ezberleyemem. Ama bu streç film yardımcı olabilir. Evet, işte budur. Eğer kağıdı streç filmle kaplarsam ve işaretlediği cevapları yuvarlak içine alırsam, sonradan kendi testimde işaretleyebilirim. Bu dahice değilse nedir? Ah! Ne yapıyorsun sen? Hiçbir şey. Yalnızca şekerim var mı yok mu ona bakıyorum. Çok tuhafsın. Şimdi cevapları alalım. Bingo! Tam uyuyor. Hayatta bazen küçük görünen ama aslında çok sinir bozucu olan sorunlarla karşılaşırız. Ama hemen öfkelenme, harika tüyolarımızı kullan. Senin en sevdiğin hangisiydi? Cevabını yorumlara alalım. Bu videoyu da arkadaşlarına paylaşmayı unutma ve bunun gibi birçok kullanışlı video için kanalımıza abone ol.